Çiğli Belediyesi'nde Kasım ayı olağan meclis toplantısının birinci oturumu e, yapıldı ve Köyiçi mahallesindeki imar spekülasyonları ile ilgili e, tartışmalar yaşandı. Başkan Utku Gümrükçü açıklamada bulundu efendim. Rant çetelerinin vatandaşlarımızı kandırarak mağdur etmesine izin vermem dedi. İzin vermeyeceğiz dedi efendim. Çiğli Belediyesi'nin Kasım ayı olağan meclis toplantısının birinci oturumunda efendim. Ee, Köyiçi Mahallesi'nde geçen yıldan beri Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde İzmir'e faydası olacak bir dönüşümü başlatmak için çalışıyoruz diyor Utku Gümrükçü Çiğli Belediye Başkanı. Kimseyi kayırmadan ve ötekileştirmeden yalnızca Çiğli halkının çıkarları doğrultusunda bir süreç yürütüyoruz. Konu, konunun tüm paydaşlarıyla istişare ve uyum içerisinde teknik olarak anlaşan ve vatandaşların kazanacağı bir çalışma yaptık. Meclisimizdeki e, siyasi partilerle gösterdiğimiz birliktelik sonucunda da çalışmalarımız meclisimizde oy birliğiyle kabul edildi. İmar planı çalışmalarını ilçe meclisimizde olduğu gibi Büyükşehir Meclisi'nde de oy birliğiyle kabul edeceğine inanıyorum dedi efendim. Birlik olmak, beraber olmak mesele dedi. Rant çetelerinin vatandaşlarımızı, Çiğli'de yaşayan vatandaşlarımızı kandırarak mağdur etmesine izin vermeyeceğim dedi Utku Gümrükçü. Bu köy içi çıkışıyla da e, meclise bu konuşmasıyla da damga vurdu efendim.